Oyunlarda FPS nedir ve neden bu kadar önemlidir? PC veya konsolda oynuyorsan mutlaka şunu duymuşsundur: bu oyun düşük FPS'de çalışıyor, burada sabit 60 FPS var veya FPS düşüyor, o yüzden donuyor. Ama çoğu zaman kimse bu sayının gerçekten ne anlama geldiğini ve oyunun hissiyatını neden bu kadar değiştirdiğini açıklamaz. Şimdi tam olarak bunu açacağız, oyuncu diliyle, teknik karmaşa olmadan. Oyunlarda FPS nedir? FPS frames per second'dan gelir, yani oyunun ekranda saniyede kaç görüntü gösterdi. Oyunu arka arkaya çok hızlı gösterilen fotoğraflar gibi düşün. Saniyede çok fotoğraf olduğunda hareket akıcı görünür. Az olduğunda her şey yavaş ve ağırlaşmış hissedilir. Birisi bu oyun 30 FPS derse, ekran saniyede 30 görüntü gösteriyor demektir. 60 olunca 60 görüntü, böyle devam eder. Neden daha fazla kare oyunu daha akıcı yapar? İki sahne düşün, birinde karakter koşuyor ve kamera yumuşakça takip ediyor, diğerinde hareket sanki konumdan konuma zıplıyor gibi. İlk durumda saniyede daha fazla kare vardır ve beyin bunu kesintisiz hareket olarak algılar. Diğerinde daha az kare olduğunda animasyon takılarak görünür. Daha yüksek kare oranı, donanımın izin verdiği ölçüde animasyonu doğal yapar, sahne takibini kolaylaştırır ve oyunun ağır hissettirme ihtimalini azaltır. FPS, donanım ve monitör, kim ne yapar? Kare sayısı durduk yere oluşmaz. İşlemci oyun mantığı, fizik, yapay zeka ve hesaplamalardan sorumludur. Ekran kartı her kareyi dokular, gölgeler ve efektlerle oluşturur. Monitör bu kareleri yenileme hızının izin verdiği oranda gösterir. Ekran kartı saniyede 120 kare üretebilir ama monitör 60 Hz ise ekranda en fazla 60 kare değişimi görürsün. Bu yüzden birçok kişi FPS ile yenileme hızının uyumundan bahseder. Kaç FPS iyidir? Herkese uyan sihirli bir sayı yok ama genel bir fikir edinebilirsin. Yaklaşık 30 FPS oynanabilir ama pek akıcı değildir. 60 civarı birçok kişi için konforlu ve akıcıdır. 90, 120 ve üstü gibi değerler özellikle hızlı ve rekabetçi oyunlarda fark edilir, özellikle alışkın oyuncular için. Sayının kendisinden daha önemli olan şey kararlılıktır. Sürekli dalgalanan FPS değeri, biraz daha düşük ama sabit bir FPS'ten daha rahatsız edicidir. FPS nişan alma ve tepki süresini nasıl etkiler? Çevrim içi oyunlarda, özellikle nişancı, dövüş veya hızlı oyunlarda, kare oranı doğrudan aksiyonu algılama şeklini etkiler. Daha fazla kare ile rakibin hareketi daha kesintisiz olur, takip etmek ve nişan almak kolaylaşır. Ayrıca ekran saniyede daha sık güncellendiği için, senin hareketin ile ekrandaki sonucu görmen arasındaki süre kısalabilir ve bu daha hızlı tepki hissi verir. Ne zaman grafik yerine FPS'i öne almak mantıklı? Birçok kişi şunu sorar, daha güzel mi oynayayım yoksa daha akıcı mı? Bu senin oyun tarzına ve önceliklerine bağlı.
Rekabetçi oyunlarda birçok oyuncu gölge, efekt ve detayları azaltarak daha fazla kare elde eder ve daha temiz ve hızlı oynar. Hikaye veya keşif odaklı daha sakin oyunlarda biraz daha düşük FPS ile en yüksek görsel kaliteye yönelmek bazen daha keyiflidir. Önemli olan senin oyun stiline uygun dengeyi seçmendir. Son maç için özet. Kısaca, FPS, oyunun saniyede kaç görüntü gösterdiğidir ve bu sayı akıcılığı, komutlara tepkiyi ve görsel konforu doğrudan etkiler. Daha yüksek ve sabit FPS her şeyi daha akıcı yapar, nişan almayı kolaylaştırır ve donma hissini azaltır, özellikle hızlı çevrim içi maçlarda. Şimdi söyle, oynadığın oyunlarda biraz grafik kısmak ve birkaç kare daha kazanmak sence değer mi, yoksa mevcut halinden memnun musun?